Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Para Havadis YouTube kanalı olarak hem ücretsiz airdropları hem de ön satışları düzenli bir şekilde paylaşıyoruz sevgili dostlar. Bu arada bizim de bir çekilişimiz var. Çekilişimiz ismi Para Havadis BitGet 1000 dolar değerinde airdrop. Arkadaşlar şöyle tıklıyorsunuz. Altında bir yine her zaman bildiğimiz gibi bir Claim Give Lab <laughs> linki var. Görevleri yapıyorsunuz ve çekilişe katılıyorsunuz. Hediyeler şunlar arkadaşlar. Bu hediyeleri kaçırmamak için bu çekilişe de mutlaka katılın. Videonun altına linki bırakıyorum. Yine düzenli olarak başka airdropları ve ön satışları paylaşıyoruz. Airdroplar neydi? Bir tane form var. O formu dolduruyorsunuz. Sosyal medya görevlerini yapıyorsunuz. Karşılığında da çekilişe katılıyorsunuz. Whitelist'ler neydi? Yeni çıkacak projelerin yatırım yaparak listenin fiyatından daha ucuza token sahibi olabiliyorsunuz sevgili dostlar. Tabi bu çekilişler, bizim çekilişlerimiz ve ön satış ve airdroplara kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım sevgili dostlar. Çünkü bazıları bir saatlik oluyor. Onları kaçırmanızı istemem. Yine bizim Para Havadis adlı bir Telegram adresimiz var. Burada da tüm sorulan sorulara aklımızın yettiğince cevap vermeye çalışıyoruz sevgili dostlar. Yine grafik analizlerimizi düzenli olarak Twitter adresimizde yapıyoruz. Tüm sosyal medya hesaplarımızı videonun altında bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, dediğim gibi bu hizmetleri kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanala abone olup bildirimleri açmanız lazım. İstiyorsanız projemizi anlatmaya geçelim. Evet, projemiz MONSTERRA adlı bir Play to Earn projesi sevgili dostlar. <clears throat> Play to Earn projelerini daha önce anlatmıştım ben size hatırlarsanız.
Belli karakterler var. O belli karakterler seçerek ne yapabiliyorsunuz? Oyunu oynayabiliyorsunuz. İşte NFT, yine NFT kartlarını falan destekliyor. NFT ticareti yapabiliyorsunuz. MONSTERRA token ismi MSTR diye kısaltması var. 100 milyon bir arzı var sevgili dostlar. Smart Chain ve Terra Chain ağları üzerinde ne yapabilirsiniz? Oyunları görebilirsiniz. İşte burada Redkit'te, GameFi'de ve benzeri yerlerde ön satışa çıkacağı yazıyor. Yine aynı şekilde burada ekibini falan kontrol edebilirsiniz. Tabii airdrop projesi olduğu için ben detaylarını anlatmayacağım size. Şöyle bir videosu var, bakalım. Videosunu seyredelim. Hikayesi var. O hikayesinde şöyle az daha ileri alayım. Oyunla ilgili bir yumurta varmış işte. O yumurtalardan yaratıklar çıkıyormuş. Pokemon gibi aynı. Oradan ne yapabiliyor musunuz? Oradan iletişime geçebiliyor musunuz? Şöyle Play to Earn var mı? Yok, şunu bir Play Testnet bakalım. Play Testnet'te ne var? Yani MetaMask cüzdanına bağlanırsanız test edebilirsiniz veya mail adresiyle. Hani mail adresiyle bir deneyin önce istiyorsanız. Bir de uygulama varmış. MetaMask extension'ı buradan indirip uyu yapabiliyor musunuz? Bunları ne yapabilirsiniz? Buradan detaylı şekilde inceleyebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, şimdi şeye nasıl katılırız? Onlara bir bakalım istiyorsanız. Airdrop kısmına nasıl katılırız? Ona bir bakalım. Bir tane formumuz var. Formumuzu şöyle bir okuyalım. 103.940 103.940 adet toplamda MSTR, yani oyunun token'ını hediye edeceklermiş sevgili dostlar. Yine ihtiyacımız olan işte Twitter adresi ve benzeri sosyal medya hesapları. Bu bilgileri dolduracağız. Bilgileri doldurduktan sonra sisteme giriş yapacağız. Evet, bilgilere giriş yaptıktan sonra artık Twitter adresini ve diğer sosyal medya görevleri yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle continue diyelim. 17 tane daha şey geldi. Görev geldi. Buradan da aynı görevler. İşte Twitter'dan takip et, retweet yap ve benzeri neyimiz var? Görevlerimiz var. Zaten Twitter'la bağlandık diye çoğunu kendi yapacak. Ama biz tekrar yapamadıklarını şöyle hata verdiklerini tekrar bir yüzeysel olarak ne yapalım? Üzerinden geçelim. Şöyle tekrar bir retweet diyelim. Continue diyelim. Bunu retweet yap diyor. Şunu retweet yap diyor. Şöyle bir retweet diyelim. Başka bir şey diyor mu? Yok. Profil diyeceğiz. Retweet yaptıktan sonra geleceğiz şuraya. Copy the link tweet diyeceğiz.
Şöyle yapıştıracağız bunu. Yine aynı şekilde görevleri yapacağız. Ne kadar çok görev yaparsanız o kadar çok çekiliş hakkına sahip oluyorsunuz sevgili dostlar. Şöyle join the group diyelim. Bir de duyuru kanalı var. Ona da şöyle join the kanal diyelim. Sonra gelelim şuraya. Şöyle Para Havadis diye. Artık sizinki neyse. Yine burada bir Çin grubu varmış. Bu Pokemon işleri biliyorsunuz. Çin, Japon işleri oluyor. Et işareti koyalım mı? Koyalım. Para Havadis diye yazalım. Evet. Yorum bırak diyor. Yorum bırak diyor. Bu mesajı kopyalayamayız gerçi de. Şöyle kullanıcı adını yazarız yine. Ha, Twitter'a. Twitter mı Telegram mı? Bakayım ne yazıyor. Twitter'a bak diyor. Telegram adresi açılıyor. Neyse, çok yapacak bir şey yok. Onu yanlış yapmışlar. Geçelim. Facebook sayfasını beğen diyor. Ben Facebook'um bağlı değil. Yine Telegram adresine, Discord adresine dahil ol diyor. Discord adresine dahil oldu. Continue diyelim. BEP20 cüzdan adresi istiyor. BEP20 cüzdan adresimizi biz MetaMask kullanıyoruz genelde. Siz MetaMask sahibi değilseniz birazdan göstereceğim. Şuradaki numarayı kopyalıyoruz. Continue diyoruz. Şu MetaMask cüzdana sahip değilseniz şöyle bir video var. Bu videonun altına linki bırakacağım. Oradan ne yapabilirsiniz? Katılabilirsiniz. Arkadaşlarınıza linki paylaşırsanız daha çok çekiliş hakkına sahip olabilirsiniz sevgili dostlar. 20 günün sonunda Telegram adreslerinden veya Twitter adreslerinden duyuru şeklinde yayınlayacaklar. Şöyle duyuru şeklinde yayınlayacaklar. Şöyle duyuru şeklinde yayınlayacaklar. Duyuru şeklinde yayınladıktan sonra orada bir liste paylaşırlar. O paylaştıkları listede sizin işte ya cüzdan numaranız ya da sosyal medya hesaplarından biri yazar. Oradan kontrol edebilirsiniz kazanıp kazanmadığınızı. Kazananların da ne yapması gerektiğini oradan söylerler. Burada dikkat etmeniz gereken unsurlardan söylemem gerekirse size kimse kazandığınız diye özel mesaj atmaz. Ona dikkat edin. Yine sizin isminizi özel kazandınız kimse demez. Bunlar sahtekardan dolandırıcıdır. Bunları engelleyin. Duyuru şeklinde listeden bulmanız lazım isminizi sevgili dostlar. Ona göre de demin zaten beğendiğiniz, giriş yaptığınız sosyal medya hesapları, bunlar resmi sosyal medya hesapları. Ne yapabilirsiniz? Oradan da takip edebilirsiniz. Yine aklınıza takılan bir şey varsa videonun altındaki yorumlara sorabilirsiniz sevgili dostlar. Oradan yardımcı olmaya çalışırım. Paylaşımların devamlı gelmesi için videoyu beğenebilir, nokta dahi olsa yorum yapabilir ve bize arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Kolay gelsin, iyi günler diliyorum.